Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kütibe aleykum izâ hadara ahadakumul mevtu in terake hayra. El vasiyyetu lil valideyni vel akrabine bil ma'ruf. Hakkan alel muttaqin. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhul kerim. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı bir önceki yapmış olduğumuz dersimizde Cenab-ı Mevla Hazretlerinin yeryüzünde iyiliği tesis etmek için indirdiği ayetlerden olan kısas ayetini işlemiş idik. Allah'ımız bu ayeti kerimelerde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kütübe aleykumul kısasu fil katla, öldürülenler hususunda kısas, <clears throat> yani öldürülenin karşılığında öldürenin öldürülmesi şeklindeki yaptırım kütübe aleyküm, sizin üzerinize yazıldı, farz kılındı. Ancak siz sizden önceki cahiliye Araplarının yaptığı gibi de yapmayın. Onlar kadına karşı erkek, bir erkeğe karşı iki erkek, köleye karşı hürrü kısas ediyorlar idi. Siz öyle yapmayın. El hurru bil hurri, hüre karşı hür, vel abdu bil abdi, köleye karşı köle, vel ünsa bil ünsa, hanıma karşı, kadına karşı da kadın olarak bunu uygulayın.
Femen ufiye lehu min ahihi şey'ün, artık kendisine diyet hakkı olan kardeşinden herhangi bir şey bağışlanır ise, affedilir ise, dikkat ediniz, bir önceki sohbetimizde, vaazımızda, dersimizde kardeşin ne demek olduğunu Cenab-ı Mevla Hazretlerinin özellikle ehihi, kardeşinden lafzının için kullandığını açıklamış idik. Eğer kardeşinden kendisine bir indirim gelir ise fettibaun bil maruf, özel örfe uygun olarak güzellikle buna tabi olsun ve edaun ileyhi bi ihsan, ve aynı şekliyle indirim yaptıran da ödenen şeyi kabul etsin ve onu güzellikle ödesin. Allah'ımız devamında şöyle buyurmuştu. Zalike tehfifun min rabbikum ve rahme. Bu Rabbinizden sizin için bir acınma, bağışlama vesilesi ve tahfif bir hafifletmedir. Femen i'teda ba'de zalike. Bundan sonra her kim kısas uygulama hususunda işte haddi aşarsa veya kısas uygulanan kendisine bir takım miktar azaltılan kimse yine o da vermemek suretiyle haddi aşarsa veya kısas uygulayacak kimse daha fazlasını ister ise felehu azabun elim, onun için büyük bir azap var, acıklı bir azap var buyurmuştu Cenab-ı Mevla Hazretleri. Ve okunan son ayet-i kerimede de velekum fil kısasi hayatun ya ulil elbab, ey akıl sahipleri, lüb, saf akıl, gereği gibi düşünebilen, hakka hakikati gözeten akıl demek. Ey hakka hakikati gözeten, derdi Allah'ın rızası olan akıl sahipleri, eğer bilirseniz sizin için kısasta çok büyük bir hayat yaşatma vesilesi vardır. Dün anlatmıştık ki leallekum tettekûn, ta ki bu emirlerle Allah'a yaklaşasınız, Allah'tan gereği gibi sakınasınız. Bugünkü ayet-i kerimelerimiz, dün söylemiştik, Medeni surelerden biri olan Bakara suresini işliyor idik. İçinde onlarca hükmî ayetin yer almış olduğu bir sureden bahsediyoruz. Cenab-ı Mevla Hazretleri kısas ayetiyle ilgili, kısasla ilgili hükümleri nispeten burada sona erdikten sonra başka bir hükmî mesele olan mirasa konu geldi. Tabi miras ile ilgili detaylı ayrıntı Nisa suresinde Allah'ımız nasip ederse gelecek kıymetli müminler. Burada özellikle cahiliye Arapları tarafından yapılan bir yanlışa karşı olma, yanlışı düzeltmeyi görüyoruz ayet-i kerimede.
Cahiliye Arapları kendi miraslarını erkeklere bırakır, hanımlara, kadınlara ki bugün bazı yörelerde yine bunu görüyoruz, kız çocuklarına hiçbir şey bırakmama yönünde böyle bir şeyleri var. Bu cahiliye Arapların takınmış olduğu tavır. Halbuki Cenab-ı Mevla Hazretleri Nisa suresinde teferruatını vermekle beraber burada da bu işin yanlış olduğunu Kur'an'ın muhataplarına söylüyor. Buyuruyor ki, Kütübe aleyküm, size yazıldı, farz kılındı. İzâ hadara ahadekumul mevtü in terake hayra. Birinize ölüm geldiği vakitte eğer o kimsenin malı varsa, mal bırakacaksa ki bu hayır lafzı Kur'an-ı Kerim'in muhtelif yerlerinde mal manasında kullanılıyor. Mesela şu anda hatırıma gelen Adiyat suresinde Cenab-ı Mevla Hazretleri oradaki hayrı da mal manasında kullanmıştır. Eğer biriniz ölüm gelip de birinize mal bırakacak ise kütübe aleyküm, sizden birinize farz kılındı, yazıldı ne? El vasiyetü, vasiyette bulunması sizden birinize farz kılındı. Yani eline ayet-i kerimenin buraya kadar anladığımız kısmıyla ki biraz sonra bu ayet-i kerimenin Nisa suresindeki miras ayeti kerimelerle nesk olunduğunu ama mendup olduğunu söyleyeceğiz. Demek ki bir müminin mendup da olsa malı olan bir müminin eline kalemi, kağıdı alıp vasiyette bulunması gerekli kıymetli. Kime yapacak peki vasiyeti? Lil valideyni, anne babasına. Anne babası hususunda vasiyette bulunacak. Vel akrabine, akrabaları hususunda işte oğlu, çoluğu, çocuğu, kardeşleri, amcası, dayısı, teyzesi, bil maruf, hakkı gözeterek, örfe uygun olarak, hakkan alel müttakin, Allah'ın müttaki takva kulları üzerindeki hakkı olarak bunu yapacak. Ancak miras ayetleri indikten sonra denilmiş ki az önce de söylemiştik. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a işte Sa'd bin Ebi Vakkas geliyor. İnfakın faydalarını duyan, söyleyen ayeti kerimeleri duyduktan sonra Ya Resulallah, ben malımın, mülkümün hepsini İslam'a bırakmak istiyorum, Beytülmal'a bırakmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yakınlarını zengin olarak bırakman, mirasçılarını zengin olarak bırakman, onları halka, el aleme avuç açarak bırakmaktan daha faydalıdır.
Bu tür hadis-i şerifler, ayet-i kerimeler bir araya geldiği vakitte dört mezhep genelde şu fikre varmışlar. Tamam, vasiyette bulunsun, bu menduptur. Ancak Allah Nisa suresinde teker teker pay bırakılacaklarını, mirasçılardan mirastan pay bırakılacaklarını açıkladıktan sonra artık Cenab-ı Mevla Hazretlerinin sözünün üzerine söz olmaz. O zaman bu kişilere, yani kişinin mirasçılarına özellikle vasiyette bulunmasına gerek yoktur. Ve mirastan pay alacak kişilerin hususunda yapılan vasiyette geçersizdir. Ancak ne zaman geçerli olur? Diğer mirasçılar onun vasiyetine, yani vasinin vasiyetine onay verirlerse ancak o zaman olur. Peki başka birine vefat etmeden önce mesela bir hayır kurumuna, bir camiye, miras düşmeyen herhangi birine vasiyette bulunsa, bütün malını vermek istese mesela, yani oğlundan kızından hayır görmemiş, mirasçılarından hayır görmemiş, sizleri mirastan men ediyorum, edebilirim diyebilir mi? Diyemez kıymetli. Çünkü bu hususta da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen bir sahabe, Ya Resulallah, malımın, mülkümün hepsini falanca oğluma bıraktım, onda hayır görüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun da yanlış olduğunu söylemiştir. Karınca kararınca mutlaka hepsini mirastan istifade ettirmek gerekir. Peki o zaman durum ne olacak? O zaman deniliyor ki işte bizim mezhebimize göre üçte birinden geçerli. Yani bir kimse bütün malımı mülkümü işte Pursaklar Merkez Camii'ne verdim, amcamın oğluna verdim, Kızılay'a verdim, Yeşilay'a, Kur'an kursuna, medreseye, hafızlara verdim der ise bu onun malının üçte birinden geçerlidir. Zaten biliyorsunuz, bir kimse vefat ettiği vakitte önce teçhiz, cenazenin hazırlanması kendi malından yapılır. Sonra tekfin, kefenlenme, gömülme masrafları yine kendi malından yapılır. Üçüncü olarak borçlarının ödenmesi varsa kendi malından yapılır. Dördüncü olarak vasiyet etmiş mi etmemiş mi? Mirasını bıraktığı birisi var mı yok mu? Eğer var ise malının üçte birinden, geriye kalan sayılanlardan sonra malının üçte birinden o da ödenir. Beşinci olarak taksime gelir kıymetli.
İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri burada eğer sizden biriniz ölüm anı gelip ona çattı ise o zaman kendisinin malı da var ise anne babasına, akrabalarına güzel bir şekliyle Allah'ın kendi üzerindeki hakkı olarak vasiyette bulunsun. Ulema da bu ayeti kerimeyi Nisa suresindeki ayeti kerimelerle neshettiğini söylemiştik. Femen bettelehu, her kim değiştirirse. Şimdi yanında biri var, yazdırdı. Artık son anları. Bir vasiyette bulundu. İşte şuraya şunu verin, buraya bunu verin gibi. Femen bettelehu ba'dema semi'ahu, İşittikten sonra bunu değiştirirse, benim babam böyle demek istememiştir, canım babam niye durup dururken ona malını versin gibi vasiyetin hususu üzerinde bir oynama yapar ise fe innema ismuhu alellezine yubeddilune, işte bunun değiştirilmesine vesile olanlar günahları onlara aittir. Bakınız, büyük bir günahtır vasiyetin değiştirilmesi veya Kur'an-ı Hakîm'in uygun görmüş olduğu vasiyete, miras hukukuna aykırı davranmak da kıymetli müminler büyük bir günahtır. Eğer kim bu hükümleri değiştirmeye kalkarsa, kim yazılan vasiyeti değiştirmeye kalkarsa فَاِنَّمَا اِثْمُهُ عَلَى الَّذ۪ينَ يُبَدِّلُونَ, bunun günahı değiştirene aittir. اِنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ alim. Muhakkak ki Allah her şeyi hakkıyla işiten, gizliyi açığı hakkıyla işiten, alim, gerek miras hususunda gerek vasiyet hususundaki değiştirmeleri, kısacası sinelerdeki, gönüllerdeki olanı, gizliyi açığı hakkıyla bilen. Kimi kandırmaya çalışacak? Yeryüzünde günah işleyip de Allah'ı kandıran haşa kimseyi bulamazsınız. Kandırmayı başlar. O Allah her şeyi hakkıyla işitir ve bilir. Peki üçüncü kişilerin müdahil olması gereken nokta. Femen khâfe min musin, vasiyeti duydu veya vasiyet yazılıyor ancak vasiyette cenefen bir haksızlık var. Ne gibi? İşte kendi mirasçılarını mirastan men etmek gibi yeni gelen cemaatimiz var. Bir kimse kendi mirasçılarını İslam'a göre mirastan men edemez. Hocam sabahtan akşama kadar haşa yani içiyor. Ben ona içki parasını vereyim. Evine, çoluğuna, çocuğuna bakmıyor. Biri var ki secdeden alnını kaldırmıyor. İşte hafız, alim, babasına, annesine sabah akşam dua ediyor. Diğeri var ki annesinin babasının adını bile anmıyor. Buna mirasımı vermeyecek.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan yasakladı kıymetli. Mirasçılarını halka el açtırılması hususunda Sa'd bin Ebi Vakkas'ı uyardı. Yani insanları, mirasçılarını zengin olarak bırakman daha hayırlı buyurdu. Şimdi ortalıkta büyük bir haksızlık var. Vasiyette büyük bir haksızlık var veya şeriata göre olmaması gereken bir durum var. Üçüncü bir kişi ev ismen veya ortada günah olacak, vebal olacak bir sorumluluk var. O zaman bu üçüncü kişiler, bu işi bilen kişiler hiç müdahil olmasın. Hadis-i şerif, men ra'a münkeran, her kim uygun olmayan, münker demiş olduğumuz şer'i şerife, yani şeriata, Allah'ın ahkamına, dini mübin İslam'a muhalif olan, aynı zamanda aklın da günah olarak kabul ettiği olarak nitelendirilir. Kim bunu görürse felyugayyiruhu biyedihi, Efendimiz buyurdu ki eliyle düzeltsin. İstenmeyen bir olay var çünkü, bir haksızlık var, bir günah var. İşte Allah'ımız Celle Celaluhu buyurdu ki öncelikle vasiyete müdahil olmayın. Eğer müdahil olursa, değiştirilirse günahı onun üzerinedir. Ancak ortada cenefen bir haksızlık, ev ismen açıkça gözle görülür bir günah var ise, mesela adam içkiyle uğraşıyor, İçki dükkanını vasiyet olarak yazmış. Allah'ın mal olarak kabul ettiği hiçbir şey vasiyete konu olmaz kıymetli. Veya oğlu, kendisi Müslüman, oğlu Hristiyan, oğluna vasiyette bulunacak. Bunun gibi günaha ortak olma anlamı taşıyan vasiyette üçüncü kişiler herhangi bir şeye muttali olur ise, bu kişinin günaha girmesinden korkar ise, haksızlığından korkar ise, fe aslaha beynehum fela isme aleyh, işte vasiyeti uygun bir şekilde yazdırması veya mirasçılarla, vasiyet edenlerle arasını sulh etmesi, arasını bulmasında kendisine herhangi bir günah yok. Bazen olmuş, ileriki sayfalarda gelecek. Mesela Cenab-ı Mevla Hazretleri yetimlerle alakalı bir ayeti kerime buyurmuş. Yetimlerle alakalı bir hüküm de bulunmuş, emir buyurmuş. Sahabe-i kiram efendilerimiz artık o hale gelmiş ki yetimlerle bir araya gelmek istememiştir. Sebebi, acaba yetimin hakkına girer miyiz? İstemeyerek onları kırar mıyız? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ellerini göstermiş, böyle buyurmuş ki, benimle yetimi koltuklayan, yetimi doyuran böyledir, cennette böyleyiz buyurmuş. Bunun tam tersi de mümkün. Yetimin hakkını yiyen, Yetime zulmeden kimselerle ilgili ayeti kerimeler, hadis-i şerifler gelince sahabe-i kiram efendilerimiz yetimlerle bir arada olmaktan çekinmişler. Allah'ımız Celle Celaluhu taşın altına ellerini koymaları gereken ayeti kerimeleri indirmiş. Onlardan hepten de uzak kalmanız doğru değildir. Aynı burada olduğu gibi vasiyet önemli, miras önemli bir kavram. Kul hakkını tam manasıyla ödemeye veya yemeye müsait bir kavram. Ama bununla beraber miras hususunda bilir kişiler olarak, bu işlerden anlayanlar olarak, ahkam-ı şer'iyeyi bilenler olarak hepten de elinizi gerek miras bırakanların gerek bırakılanların üzerinden çekmeyiniz demektir. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri ortada bir haksızlık var, bir zulüm var. Günah işlemeye meyyal olan biri var. Belki de son anı bilinmez. Belki de can acısıyla bir vasiyet var. O zaman femen khâfe min musin cenefen ev ismen, kim bundan korkar ise fe aslaha beynehum felâ ismaleyh, onlar korkmasınlar, arayıp bulmaya, sulh etmeye gayret göstersin. Eğer böyle yaparlarsa onların üzerine herhangi bir günah yoktur. İnnallâhe gafurur rahim. Çünkü Allah çokça bağışlayan, rahim, merhamet sahibidir. Allah Celle Celaluhu Nisa suresinde de gelecek sohbetimizin başında söylediğimiz gibi özellikle miras hususunda kardeşlerimizin haklarını yemekten cümlemizi muhafaza buyursun kıymetli. Bugün soruyoruz, mahkemelerde her 5 tane davadan bir tanesi kardeşin kardeşiyle olan davası. Sebebi ne? Ne olabilir kardeşin kardeşiyle olan davası? Miras. Demek ki Allah'ın kanunları işletilmediği vakitte kardeşin kardeşe düşme durumu, karşı karşıya gelme durumu söz konusu. Halbuki bir önceki ayette Cenab-ı Mevla Hazretleri ne buyurmuştu? Ölen ve öldürülenlerin arasındaki kardeşlik hukukundan bahsetmişti. Allah'ın ahkamı gözetilmediği vakitte kişinin kardeşi, öz anne baba bir kardeşi kendisine düşman olabilir. Onun için bizim önce ahkamı şer'iyeyi iyi anlamamız lazım. Allah'ımız şu memleketimize Osmanlı ecdadımızda olduğu gibi şeriatı garrayı, İslam ahkamını en güzel şekilde yaşama azmini, basiretini cümlemize nasip eylesin. O güzel günleri tekrar cümlemize lütfeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.